İhsan Oktay Anar, 1960 yılında Türkiye'nin Yozgat ilinde doğmuş Türk bir yazar olan Anar, özellikle tarihi romanlar ve fantastik edebiyat alanındaki çalışmaları ile tanınır. En bilinen eserlerinden biri olan Puslu Kıtalar Atlası, Osmanlı İmparatorluğu döneminde geçen bir macera ve keşif hikayesidir. Bu eserde romanın ana karakteri Uzun İhsan Efendi'nin oğlu Bünyamin'in çeşitli tuhaf ve fantastik olaylarla dolu serüveni anlatılır. Anar bu kitapta tarih, hayal gücü ve felsefeyi ustalıkla birleştirir. Bir diğer önemli eseri Efrasiyab'ın Hikayeleri, birbirine bağlı kısa öykülerden oluşur ve insanın temel korkularını, hayallerini ve zaaflarını işler. Bu eser, masalsı anlatımı ve derin temalarıyla dikkat çeker. Ayrıca Amat, bir Osmanlı kadırgasının denizlerdeki serüvenini ve gemi mürettebatının yaşadığı fantastik olayları anlatır. Bu eserde denizcilik, macera ve gizem temaları öne çıkar. İhsan Oktay Anar'ın eserlerinde tarih, felsefe, hayal gücü ve insan doğası ana temalardır. Dilin ve temaların etkisi, Anar'ın edebi gücünü ve yaratıcı dehasını ortaya koyar. Anar'ın etkileyici bir sözüyle bitirelim. Gerçeği bulmak istiyorsanız, hayal gücünüzü serbest bırakın.